طولوا بالكم صديق.
Mehmetçik, Özgür Suriye Ordusu ve Y P G Burseya Dağı'nda burun buruna geldiler. Azez'den Afrin'e geçişi sağlayan stratejik öneme sahip Burseya Dağı teröristlerden temizlendi. T R T Haber o sıcak anları görüntüledi.
أسود حركة أحرار الشام الإسلامية.
Uçaklar bombaladı. Silah sesleri top seslerine karıştı. Afrin'deki P Y D Y P G yuvaları başlarına yıkıldı. Zeytin Dalı Harekatı üçüncü gününde. Türk askerinin Afrin'deki karadan ilerleyişi devam etti. Türk Silahlı Kuvvetleri Azez'den operasyon başlattı. Askeri birlikler doğuda Azez'den Afrin'e doğru kuşatmaya geçti. T R T Haber, kahraman Mehmetçiğin siperdeki ilerleyişini işte bu şekilde görüntüledi. Sıcak çatışmanın yaşandığı bölge Afrin. P Y D Y P G hedefleri obüslerle yine ateş altındaydı. Teröristlere ait sığınak, barınak ve mühimmat depoları yerle bir edildi. yüz yetmişin üzerinde hedef imha edildi. Köyler de teröristlerden temizleniyor. Hatay, Hassa ve Kilis'te de sınır birliklerine takviye devam etti. Zırhlı personel taşıyıcılar ve tanklar, önde Türk askeri, arkada ÖSO milisleri. Namlularını temizleyip cepheye doğru yola çıktılar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı ordusunun istikametinde Afrin bulunuyor. Zırhlı personel taşıyıcılarla şu anda sınırın diğer noktasına geçmek için hazırlık yapılıyor.
Harekatın bölgedeki hava ulaşımını etkilememesi için de gerekli önlemler alındı.
Suriye hava sahasına sivil uçuşlar söz konusu değil. Öyle olunca da e, olsaydı dahi onun tedbirlerini al, e, almamız gerekirdi ki şu an sivil uçuşlar o bölgede söz konusu olmadığı için herhangi bir etkileşim söz konusu değil.